Muhteşem bir performansla günü açmıştık. Şimdi de sevgili İbrahim Yazıcı'nın bestelerini dinleyerek kendisinin kıymetli sanatıyla günü kapatacağız. İbrahim Yazıcı'nın şeflik kariyeri bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara Devlet Operası'nda başladı. iki bin beş yılında İtalya Cumhurbaşkanı tarafından verilen onur ödülünü, iki bin on iki yılında da Yılın Şefi ödülünü aldı. iki bin on dört yılından bu yana Olten Philharmonic Orkestrası'nın müzik direktörlüğünü yapıyor. Bir yandan da hepsinden öte İbrahim Yazıcı bizlerle birlikte sahalara iniyor. Çocuklarla bilim seansları yapıyor, Y G A kamplarına katılıyor. Hem Y G A kamplarında benim gördüğüm gönüllülerle öğretilerini paylaşıyor, hem de bu omuz omuza birlikte yan yana çalışıyor. Hepsine ilham oluyor. Şimdi kendisiyle ilgili bir videomuz var, onu izletmek istiyorum. Şimdi izninizle sevgili hayal ortağımız İbrahim Yazıcı'yı sahneye davet ediyorum.
Hepinize merhaba. Ben bu salonda daha evvel çok kez bulundum. Konser vermek için. İlk defa konuşmaya geldim. Geçen yıl hiç beklenmedik bir şekilde sizlerin oturduğu sıralarda, ama küçük sıradaydı pandemiden, küçük salondaydı pandemiden dolayı e, toplantı. Bir şekilde kendimi Y G A'nın toplantısında buldum. Nereye geldiğimi de çok bilmiyordum açıkçası. Çünkü önce aslında ben çalmak için gelecektim sadece. Sonra o iptal oldu. Dediler ki ya siz de gene gelin, burada bizimle beraber bulunun. İyi geldim böyle işte sabahın saat dokuzunda nereye geldiğimi de bilmeden. Ya baktım çok değişik bir ortam var burada. Nasıl bir ortam var? Ee, benim aslında çoklukla çok şehirde dolaşırken bir biçimde hissettiğim şeyin aynısını burada hissettim. Nedir bu his? Ben orkestra şefiyim. Orkestra şefi dediğiniz ne işe yarar? Hep düşünüyorsunuzdur. Elinde bu adamın sopa var. İşte o sallamasa bunlar çalamazlar mı? Ya çalarlar aslında yani. Çalarlar, ne kadar çalarlar? Size bildiğiniz bir işten anlatayım isterseniz bunu. Çoğunuz şirketlerde çalışıyorsunuzdur. Alt düzeyde olabilir, orta düzey olabilir, üst düzey olabilir. Yani o şirketin başındaki C E O olmasa, işte genel müdür olmasa, dı dı bı dı bilmem ne böyle titrli adamlar olmasa o şirket iş yapamaz mı? Herkes ne yapacağını biliyor. Ama böyle gider.
Böyle giderse nasıl kurtulacağını bilmiyorum. Küçük bir şirketse kendi aranızda bir şekilde toplanırsınız ama düşünün ki bir grafik tasarım ekibisiniz. yüz kişi çalışıyor ve bir firmadan iş geliyor. yüz ayrı kişi bir şeyler yapıyor ama oradan bir dil çıkar mı? Ortak dil çıkma ihtimali var mı? İşte ortak bir dili ajansın artistik direktörü imzasını atıyor. Orkestra şefi de onun gibi bir şey. İnsanların arasındaki aslında uyumu sağlamaya çalışıyor. Herkesin şimdi iki türlü orkestra şefi var. Bir diktatörler var. Eh, dediğim dedik. En iyi ben bilirim. Benden daha iyisini bileni de etrafımda istemem. Benim şirketimin başına da benden iyisi gelmesin. O da nasıl oluyor? Biz her hafta elimizde bavulumuz değişik değişik orkestralara gidiyoruz. O orkestraların kendi şefleri var. Ama aynı zamanda bir de misafir şefleri var. Mesela benim orkestramın işte senede kaç tane konseri vardır? otuz iki hafta. Diyelim ki on tanesini ben yönetiyorum, yirmi ikisini başka misafir şefler yönetiyor. Benim ne kadar yeterli yetersiz olduğumu anlamasınlar diye benden kötüleri davet ettiriyor olabilirim. Pek çok şefin yaptığı şey maalesef ki. Bir de akıllı şefler ne yapıyor? Ya bizim şirket ilerlesin, iyi adamlar gelsin diye bayağı iyi tipleri de davet edebiliyor. Bir dediğim dedikler var bu dediğim gibi. Benden iyisi gelmesin, bir tek benim sözüm geçsin. Bir de bakıyor ki aa benim şirketimde şu adam çok parlak. Bak iyi de bir fikri var. Biz neden o fikri almayalım? Ama o fikri yönettiğiniz bir senfonide nasıl alabilirsiniz? Bizim işimiz bir de şöyle bir şey. Besteci bize eserini bırakıyor. O eseri tam onun yazdığı gibi sizlere, dinleyicilere sunmak orkestra şefinin görevi. Bir nevi dini bir benzetme yapacağım. Dindar bir insan değilim ama e, bestecilere eğer Tanrı dersek orkestra şefleri peygamber. Onun kelamını size diyor ki bu böyle yapılır. Bak orada yavaşlama diyor mesela, işte orada hızlanma diyor bilmem ne. Öyle canının her istediğini yaptırtmayan orkestra şeflerinden birisiyim ben de. Ama bir yandan da onun üzerine tatlı bir lezzet de ekliyoruz. Peki ne buldum?
To whatever you are.
İşte o elimde bavul, her hafta bir orkestraya gidiyorum ya, o orkestradaki insanların enerjileri değişik değişik. Bir şekilde biz o enerjide birbirimize uyumlanıyoruz aslında provaları yaptığımız zaman. İşte üç gün sürüyor, dört gün sürüyor eserin uzunluğuna göre. Operaysa neredeyse bir ay prova yapıyoruz. Gerçekten nefesimiz bir oluyor artık. Nasıl bir birlik diyebilirim bu? Aslında tam doğadaki gibi bir birlik. İlk önce o birliği sağlamak için aklı başında bir orkestra şefiyseniz, her bireyin ilk önce kendi içinde bir bütün olmasına müsaade ediyorsunuz. Bunun farkındalığına ulaşmasını sağlamaya çalışıyorsunuz. Bu da nedir? Zihnin, ruhun ve bedenin birlikteliği. Bazen zihniniz çok ileride oluyor, bedeniniz yetersiz oluyor. Bazen zihniniz çok parlak oluyor, ruhunuzu cendereye sokuyor. Bazen ruhunuz çok engin oluyor, Vücut ve zihin ona cevap veremiyor. İşte o balansı ilk önce her bireyin kendi içinde sağlamasına e, yardımcı olan kişi gerçekten bir orkestra şefi olabilir. Oradan başlayabilir. Daha sonra birbirleri içe, kendi içinde uyumlanmış olan bu bireylerin her birinin gerçekten bir bütün oluşturmasını sağlayan kişi de gerçek bir orkestra şefidir. Bunu neye benzetebiliriz? Kocaman bir orman hayal edin. Tek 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 ağaç dikecek olursak, tek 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 hayvanlar koyacak olursak buna orman diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O ormandaki bütün yaşayan her tür mikroorganizmadan tutun en ulu ağaca kadar hepsinin birbiriyle bir fonksiyonu var, birbiriyle bir ilişkisi var ve hepsi bir bütünün parçasını oluşturuyorlar. İşte orkestra şefi dediğiniz şey o bütüne doğru varmaya çalışıyor. Burada neyi buldum? Baktım ki bu Y G A neyin nesiymiş? Harika bir sloganı var. Birlikte bir ilke, insanlığa bir ilke, değil mi? Gerçekten bir yardım, karşılıksız vermek. Orkestra şefinin de karşılıksız vermesi lazım. Çünkü hepimizin bir kabı var. Benim fikrim bu. Kabımı sonuna kadar doldurmuş olabilirim. Daha alabilmek için ne yapmam lazım? Vermeye başlamam lazım. Eğer hepsini tutmaya çalışırsam yapılabilecek hiçbir şey yok. İnsan parasını sonsuza kadar biriktirebilir. Bilgiyi biriktirirseniz ne olur? Bence birikmez bilgi. Bilgiyi paylaştığınız zaman, konuşmamın ileri kısmında göreceksiniz. İnsan bilgisini paylaştığı zaman, tecrübesini paylaştığı zaman çok daha fazla zenginleşebiliyor. Dünyanın en güzel şeyi paylaşmak. Ve gördüm ki burada inanılmaz bir paylaşım var. Ve gerçekten vicdanlı, çift kanatlı bireyler yetişiyor. Ve geleceği ancak onlar oluşturacaklar. Şimdi biraz soyut şeylerden bahsediyorum ama burada gönül isterdi ki kocaman bir orkestra olsun. Benim ne yaptığımı görün bir orkestranın karşısında. Ama onun yerine ben Allah'tan piyano da çalıyorum. Piyanistim aynı zamanda. Burada harika da bir piyano duruyor. Onunla birlikte belki size küçük tatlı bir parça çalabilirim. İtalyan bir besteci, e, barok dönemden Scarlatti'nin Re minör sonatını seslendireceğim size. Sanat ve bilim aslında iç içe olan iki şey. Çoklukla göz ardı ettiğimiz bir şey. Piyano muhteşem bir mühendislik harikası. bin yedi yüz on birde Bartolomeo Cristofori'nin geliştirmesi sonucu kulaklarımızın pasını silen muhteşem bir enstrüman, inşallah hoşunuza gidecektir.
Evet, dedim ki buraya geldim, burada çok etkilendim. Sonra çok ilginç bir şekilde Y G A'yı kuran Sinan'la o, o okuldan tanıştık. Tabii pandemiydi. İkimizin de yüzünde maskeler var. Sen nerede okudun bilmem ne falan filan derken işte konser. Ondan önce nerede? Ankara Atatürk Anadolu Lisesi. İndir bakayım şu maskeni. Oraya kadar sizi bizi konuşuyoruz tabii. Ben indirdim, o da indirdi. Ah Sinan, ah İbrahim filan diye. Benim iki sınıf büyük abimmiş meğer. Ondan sonra bizim böyle acayip tatlı bir sohbet başladı. Başladı anlatmaya. Biz Y G A'da ne yapıyoruz? İşte çocuklar böyle e, sahaya gidiyoruz. Sahada çocuklarla çalışmalar yapıyoruz. Tam da anlamadım ne olduğunu ama bir anda bir yandan da gerçekten hoşuma gitti ne yapmış oldukları. Ya biz bir gün seni davet edelim, gelir misin? E gelirim filan dedim böyle. Aa, İzmir'de oturuyorum. İzmir'de çok tatlı bir okuldaki bir saha çalışmasına gittim Y G A gönüllüleriyle beraber. İnanamadım. Çünkü yıllardır benim yapmaya çalıştığım. Şimdi eğitim nasıl verebiliriz? Bir, dikte edebiliriz. Bunu yapacaksın, şunu yapacaksın, ödevim bu. Ne kadar itici değil mi? Korkunç bir şey. İki, eğer akılda kalıcı bir hoca olmak istiyorsanız, öğrencinizi birazcık kafasını bulandırıp manipüle edip istediğiniz yola sevk etmek istiyorsanız aslında onu iştahını arttırmanız lazım. Ağzının suyunu akıtmanız lazım.
İşte gördüm ki Y G A'nın saha çalışmaları da böyle. Çocuklara bir defa inanılmaz bir merak duygusu uyandırıyorlar. Merak olmadan bilim olmaz. Ve onlara ilk defa kendi kendilerine bir şey yapma, hani kendi kendilerine yaratma fikrini sunmuş oluyorlar. Muazzam bir şey. Acayip hoşuma gitti. E ne yaparız, ne ederiz falan. Ben de onlara gittim. Birazcık kendi hayatımdan bahsettim. Kendim bu hayatı nasıl seçtim, nasıl orkestra şefi oldum, ondan filan bahsettim. Ben aslında böyle işte normal bir okula gidiyordum ve hani bir bilim insanı olmam bekleniyordu filan. Neyse, çok uzun bir hikaye. Böyle kendi kendime e, bu yola soktum. Bu yola soktum ama bir yandan da sadece sahnede böyle işte buralarda konser vermek yerine aynı zamanda bizden sonra gelecek genç nesilde topluma örnek olabilecek, toplumu ileride geliştirebilecek, onlara yön gösterecek gençleri de aynen Y G A'nın modelindeki gibi iştahlarını kabartarak, onları eğlendirerek, sevdikleri işi yaptıklarını hissettirerek eğitim vermeyi de aynı zamanda amaç edindim. İşte bugün size o çocuklardan bir tanesini davet etmek istiyorum. Dün akşam biz Eskişehir Senfoni Orkestrası ile beraber harika bir konser yaptık. Mozart'ın Do majör piyano konçertosunu çaldık. Keremcim gelir misin lütfen? Kerem Ünal. Kerem aslında konservatuvarda falan okumuyor. İzmir'de Geliş İstek Vakfı okulunda okuyor.
Evet.
Çok başarılı bir öğrenci ama onun yanı sıra da beş yıldır benimle beraber Olten e, Filarmoni Sanat Okulu'nda benim öğrencim olarak çalışıyor. İleride aynı zamanda orkestra şefi falan da olmak istiyor. Kendi kendine besteler yapıyor ama çok şahane piyano çalıyor. Biz şimdi burada size hep bilimde böyle gençlerin parladığı şeyleri gördünüz. Bir de sanatta böyle paylaşınca neler olduğunu görebilmeniz için öğrencimle beraber size küçük bir veda parçası çalacağız. Ümit ediyorum hoşça zaman geçirmişsinizdir sabahtan akşama kadar burada. Ne çalacağız?
Macar dansı çalacağız.
Brahms'ın beş numaralı Macar dansını çalacağız. Bir piyanoda dört el olarak.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ümit ediyorum bütün gençlerimiz Kerem gibi ışıl ışıl gelecekte, gelecekteki nesillerimizi aydınlatmaya devam ederler. Hoşça kalın.